Biz odaya gidelim. Bütün bebekleriyle oynayalım, olur mu? Bunu da yiyelim, hadi gel. Gel bakalım. Burada oynayacağız, tamam mı? Sen burada dur, ben onları getireyim. Dur ben onları getireyim. Bir bu var, bir bu var. Dur ben onları getireyim. Yanına koyayım. Siz öğrenci olun. Aa, burada ne var? Burada bir tane el var. Bu nereden çıktı canım? Ha, hemen teyzemi çağırayım. Teyze, teyze çabuk gel. Teyze, teyze çabuk gel. Teyze, teyze, teyze.
Aa, o Züleyha'nın sesi mi ya? Bana mı sesleniyor?
Gel çabuk. Burada bir tane el var.
Aa.
Çabuk gel bak.
Ne diyor acaba? Efendim Züleyha?
Bak.
Aa, Züleyha bu da ne?
Tabii ki de el.
Züleyha hemen oyuncaklarını al çık oradan. O sana zarar verebilir. Aa.
Hemen kaçın.
Gidip geliyor hemen Züleyha. Oyuncaklarını da getir ama Züleyha.
Getiremem tamam.
Bize doğru mu gelecek acaba ya?
Ye. Bak bu da burada. Bu burada mı oldu?
Ne yapacağız biz Züleyha, sen niye beni çağırmadın? Bu nasıl girdi evimize ya?
Bilmiyorum. Nasıl girdi? Gala.
Hem de gidip geliyor Züleyha ya.
Evet, bir de böyle bak. Bir de böyle.
Evet Züleyha, biz ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı. Hiç nasıl yap?
Bu şey değil mi ya Wednesday'in eli?
Evet, senin eliymiş galiba.
Züleyha Wednesday'in eli ise o zaman Wednesday de evimizde olmalı.
Galiba. Biz hiç bir galiba onu arıyor.
Onu mu arıyor acaba? Çünkü git Züleyha dur dur. Ne yapacağız Züleyha biz ne yapacağız şimdi ya?
Bize mi gelecek?
Evet hemen bir şey yapmamız gerekiyor. Wednesday evimizdeyse nerede o zaman? Hiç göremedik. Oyuncakların orada. Bu el hep burada mı olacak ya?
Bu
Züleyha bize doğru geliyor.
burada oldu.
Baksana ya, orada durmuş. Ne yapacağız ya biz?
Ya bu burada orada.
Evet ya, burcu cuburlarımız da orada arkadaşlar ya. Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı.
Züleyha oyuncaklarını mı alsak acaba?
Tamam biz nasıl gideceğiz? Burada el var.
Tam koltukta duruyor ya, biz ne yapacağız? Züleyha oyuncaklarını bence yavaş yavaş almaya çalışalım, olur mu?
Galiba. Tamam.
Bak dur dur, bak şu an oynamıyor. Oynadığında ben sana sesleneceğim. Sen koş, tamam mı? Git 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 yavaş koş koş Züleyha koş. Bir tane alıp gel Züleyha, bak orada durmuş sana bak. Koş koş koş.
Tamam.
Koş Züleyha koş.
Kaçıyorum
Biz ne yapacağız ya sen?
Pikachu, Pikachu.
Onu tek alabildin Züleyha. Wednesday evimizdeyse nerede o zaman ya? Ya peşimizi bırakmazsa bu el? <gasps> Tam kapının önünde Züleyha gel. Züleyha gel. Allah'ım ne yapacağız ya biz? Dur geri gidiyor, geri gidiyor Züleyha, geri gidiyor, salona gidiyor o. Ne yapacağız biz Züleyha ya? Bir şey bulmamız gerekiyor hemen.
O zaman ben geri gideyim böyle yavaş.
Hayır Züleyha bak az önce yaptım bize baktı, bu sefer sana zarar verebilir ya. Bu kesin Wednesday'i aramaya gelmiş. <gasps> Ne yapıyor ya?
Bilmiyorum ne yapıyor bu hiç anlamadım. Çok komik bir de.
Komik değil Züleyha, neresi komik, bize zarar verebilir Züleyha bu.
Tamam. O zaman biz 9 9 kadar yapamadık. O gider.
Hayır gitmez Züleyha, o Wednesday'in peşinden ayrılmıyor ki.
O zaman dur ben yapayım. 9 abrakadabra.
O kesin Wednesday'i almaya gelmiş ama Wednesday evimizde yok ki.
Evet ve de yok bizim evimizden. Tamam bu nasıl geldi? Kapı da kapalı zaten.
Evet kapıda kapalı. O nasıl evimize girmiş olabilir?
O galiba
Gel. Gel.
ve 9 arada yaptı ve de bu geldi.
Hayır ya Züleyha bu Wednesday'in peşinde gelmiş olmalı ya. Baksana orada gidip geliyor ya.
Aslında bize benzer yok.
Çok büyük Züleyha ya. Biz ne yapacağız ya? Buraya doğru geliyor. Gel Züleyha bari kaçalım gel ya.
Evet.
Duvarda mı durdu o ya?
Bir.
Nasıl şeyler yapıyor Züleyha? Aşağı indi baksana.
Evet.
Gel gel Züleyha gel gel. Sus sus yavaş konuş Züleyha, gelsene buraya ya. Gel tut elimi tut Züleyha.
Buradan bak oraya gelelim.
Hayır ama o tarafa doğru bakıyor. Bak bize doğru gelirse ne yapacağız Züleyha ya? Biz ne yapacağız?
Ama o da orada kaldı yine.
Gel. Evet ya baksana oynuyor ya. Gidiyor Züleyha inşallah. Baksana duvarın içine gidiyor. Allah'ım ya bu nasıl bir şey ya? Bu ne yapıyor Züleyha? Gel gel şuraya saklanalım ya. Gel gel Züleyha gel. Bir şey yapmamız gerekiyor ya. Gel Züleyha. Ne yapacağız ya burada? İnşallah bizi görmez. Yastık koy önümüze, yastık koyalım. Yoksa bizi görür bu. Koltuğa çıktı arka. Ne yapacağız Züleyha ya?
Kanka bak buradan böyle gelecek bize.
O Wednesday'i bulana kadar gitmez ki evimize. Bizim bir şey yapmamız gerekiyor.
Evet. Biz o zaman o arkanı dönerken bize gidelim odaya.
Ama odaya gidip ne yapacağız ki? Baksana nerelere çıkıyor bu el ya Züleyha. Bu nasıl yapıyor? Orada bak yastıkta yürüyor, yastıkta yürüyor ya.
Bu. Aa,
İnşallah bizi görmez.
sen dur bir tane yastık alayım ben.
Dur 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 yastık koyalım önümüze. İnşallah bizi görmez ya.
Ne yapacağız ya, bir şey yapmamız gerekiyor. Aklıma benim de bir şey gelmiyor ki. Wednesday buradaysa çıkardı.
Ya bu.
Aa, bu şapka nereden geldi buraya ya? Bu kimin şapkası? Acaba Züleyha mı bıraktı bunu buraya ya? İlk defa gördüm ben bu şapkayı burada ya. Züleyha, bu şapkayı sen mi buraya koydun? Züleyha,
Hayır, bunu ben
bu nasıl geldi buraya?
Bunu ben koymadım ki.
Nasıl geldi bu buraya Züleyha? Kim bıraktı o zaman bunu buraya?
Bunu
Bu nasıl geldi acaba buraya ya? Züleyha sihirli falan olmasın mı bu?
acaba bunu kim koydu lan? Ne
Sakın elleme Züleyha, uzak dur ondan Züleyha, sakın elleme. Sihirli falan olabilir, bir şey olabilir, elleme, uzak dur. Uzak dur Züleyha, ondan uzak dur. Sihirli falan olabilir. Ne yapacağız acaba ya? Züleyha sakın elleme, uzak dur, olur mu? Züleyha elleme Züleyha. Züleyha hayır, Züleyha sihirli falan olabilir. Züleyha elleme. Züleyha nereye gittin? Ben sana dedim de o şapkayı takma ya. Ay Züleyha nereye gitti acaba? Hemen Züleyha'yı aramaya başlayayım. Züleyha nereye gitti? Ben Züleyha dedim de şapkayı takma ya. Bak şapka burada durdu. Züleyha gitti. Ben ne yapacağım? Kim getirdi bu şapkayı buraya? Ay Züleyha nerede? Hemen Züleyha'yı aramaya başlayayım. Acaba buralar. Züleyha neredesin? Nereye gittin ya? Of, Züleyha kayboldu kesin. O sihirli şapka yaptı hep ya. Ben ne yapacağım şimdi? Nerede bulacağım Züleyha'yı? Cemre abla nerede? Abla kayboldu. Nasıl bulacağız Züleyha'yı? Züleyha nereye gitti ya? Ay dışarıda falan değil midir acaba? Hayır, dışarıda da değil. Ay baksana, kedi var yüzünde. Aa, kedi var üstünde. Bu nasıl bir şapka ya, sihirli. Elleme elleme, uzak dur. Züleyha kayboldu zaten. Züleyha'yı nereden bulacağız Cemre? Ne yapacağız? Baksana kedili kedili şapkaya. Ne yapacağız? Abla nereye gitti acaba? Züleyha neredesin? Nereye kayboldun? Biz ne yapacağız? Nereye bakacağız Cemre? Uf, ne yapalım ya? Of, ellemeye de korkuyoruz ya. Acaba ellesek bir şey yapsak gelir mi ki? Geri gelir mi Züleyha ya? Cemre ne yapacağız? Sen şapkayla mı konuşuyorsun? Şapka. Züleyha'yı nereye götürdüysen geri getir sihirli şapka. Seni kim koydu buraya? Aa, konuşmuyor. Gel buraya, uzak dur Cemre, hayır elleme. Seni de alıp götürebilir. Elleme elleme. Sihirli Of, Züleyha'yı nereye götürdün sihirli şapka ya?
Gel şöyle.
Of, nerede, ne yapacağız hem? Bakalım bir yerlere, belki buralarda falandır ya.
Of burada oldu değil ya. Bu az önce buraya baktım ya. Züleyha neredesin? Aa, ne yapacağız? Of ne yapacağım ya? Burada böyle beklemekle elime hiçbir şey geçmiyor. Ne yapsam? Ay hemen yine buraları aramaya başlayayım. Züleyha nereye gittin sen Züleyha? Of ne yapacağım ya? Kesin buralardadır ya. Neredesin Züleyha? Nereye kayboldun Züleyha? Of Züleyha nerede Cemre? Züleyha nereye kayboldu? Ne yapacağız? Aa, burada bir şey var. Burada değişik bir şey var Cemre. Bu nedir acaba? Biz de ellesek bunu acaba kaybolur muyuz? Korkuyorum ellemeye de.
Yok.
Ne yapacağım ben bunu? Bunun acaba şapkayla bir ilgisi falan var mı? Bu daha önce hiç evimizde yoktu. Bu daha önce hiç evimizde yoktu. Biz ne yapacağız? Ben bunu nasıl alayım elime? Korkuyorum almaya. Neyse dur bir alayım en iyisi. İnşallah belki bu Züleyha'yı geri getirir. Aa bu değişik bir şey ya. Cemre bu ne? Elleme hayır, sen elleme hayır, seni de alabilir bu. Gel bakalım. Bunun kesin şapkayla bir alakası var. Baksana o da siyah, bu da siyah. Ne yapacağız acaba? Bunun kesin bir alakası var ya. Ben ne yapsam ya? Bu sihirli acaba, sihirli mi? Kesin sihirlidir bu ya. Ne yapsam ya, ne söylesem geri gelir Züleyha. Cemre uzak dur oradan Cemre. Aa kesin ben bununla bir şey yapsam Züleyha geri gelir. Abra kadabra Züleyha geri gelsin. Aa Züleyha geldi. Züleyha sen nereye gitmiştin? Çok korktum Züleyha, sen neredeydin? Ay çok korktum Züleyha, sen nereye gitmiştin?
Kaybolmuştu.
Neredeydin sen? Ben sabahtan beri seni arıyorum. Ben sana dedim de sihirli şapkayı takma Züleyha.
Kaybolmuş.
Neredeydin ama? Ben seni o kadar aradım bulamadım.
Çok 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 kaybolmuş. Hayalleri gitmişti.
Nereye gittin sen? Neredeydin? Ay uzak dur, uzak dur şapkadan Züleyha, uzak dur. Ben de bunu bırakayım. Ay uzak duralım bunlardan. Çekil çekil. Ay tekrar geldin ya. Züleyha, Cemre çekilin. Ay bunu da bırakayım, bunlar gitsin geri. Çekilin çekilin. Kim bırakmışsa geri alsın.
Hayaller
Ne oldu Züleyha?
karanlıklar ya.
Çok mu korktun? Ay Allah'tan hemen kurtardık seni ya, bu şapka sihirli.
Hala çok karanlıktı.
Karanlık bir yere mi gitmiştin? Ben sana dedim de sihirli şapka takma sakın dedim sana ama Züleyha. Bak şapka sihirliymiş, baksana bir de kedi var üstünde. Çok korkunç. Uzak dur, uzak dur. Gel gel uzaklaşalım. Çabuk gelin buraya, hadi gel uzaklaşalım. Cemre gel buraya, uzaklaşalım onlardan gel. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Teyzem Telefonu izliyoruz.
Televizyon mu izliyorsunuz? Gel size abur cubur aldım vereyim size. Olur mu? Siz burada bekleyin, ben alıp geleyim istersen, tamam mı? Bekle, alıp geliyorum hemen. Evet, aldım geldim. Bak ne getirdim size. Buraya koyalım. Ben size bir de su getireyim, olur mu?
Olur.
Züleyha, kapı sesi mi geldi?
Evet.
Aa, kim acaba? Kapı açılıyor. Züleyha koş odaya. Züleyha odaya koş. Cemre gel. Cemre odaya koş. Hırsız mı girdi bizim eve? Gel. Gel gel gel.
Koş koş koş.
Duruyor ya. Ne yapacağız Züleyha? Aa, abur cuburlarınız da kaldı orada. Bekle Cemre, bekle. Şu ses çıkartmayın. Gidin gidin saklanın koltuğun arkasında. Ben bakacağım, bakayım ne yapıyor. Ay kesin orada telefon falan var. Hepsini çalacak. Ne yapacağız şimdi?
Geliyor.
Ay nasıl bakıyor etrafa ya. Züleyha, Cemre. Siz orada durun. Hırsız var orada. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bekleyin, gitmeyin, bakayım ben ne yapıyor orada hırsız. Abur cuburlarınızı çalmasın bari. Aa nerede? Kapının orada duruyor hala, hiç gidip gelmiyor. Her şey orada. Kedimiz de orada. Ne yapacağız ya? Baksana nasıl orada. Aa. Allah ne yapacak ya? Züleyha. Aldı abur cuburlarını. Telefonu alsaydım polisi arardı. Züleyha senin çantanı tokanı da çaldı. Balımı da alacak. Ne yapacağız? Balımı da götürür kesin.
Alamıyor. Benim kedim.
Git git saklan, perdenin arkasına gelin çabuk çabuk. Görmesin bizi çabuk. Orada durun, ben telefonu almaya çalışacağım, olur mu? Ne yapacağız? Bakayım orada mı hala? Kapının orada duruyor hala, dikilmiş duruyor ya. Bu nasıl bir hırsız ya? Aa sesine bak ya. Telefonu almasın bari. Ne yapacağız Züleyha? Çantanı falan her şeyi almış ya, çantasını dolduruyor. Buraya gelmişsin bari.
Gel buraya gelecek.
Telefonu alsaydım direkt polisi arardım ya.
Bilmiyorum.
Aa telefonumuzu aldı. Bari diğer telefonu almasın ya. Ah balıma bakıyor.
Ama
Ay balımı çal. Ay balımı almasın bari, ne yapacağız? Ay balım korktu ondan. Ay ne yapacağım ya? Her şey çalıyor ya. Çantasını doldurdu da doldurdu. İnşallah dolaptaki paramı almaz ya.
benim de anahtarım.
Siz orada saklanın, ben geleceğim. İnşallah bu odaya girmez ya. Aa, bu tarafa doğru geliyor. Gel gel gel. Koş, ben de saklanacağım. Yok yok yok. Saklanalım. Ses çıkartmayın. Ses çıkartmayın, bu tarafa doğru gelmesin. Ne yapacağız? Aa geliyor, kafasını çıkarttı. Ses çıkartmayın, sus.
Burada.
Ses çıkartma, dur dur.
Baba.
Hayır bağırma, Cemre bizi görmesin. Baksana nasıl etrafa bakıyor.
Aa, alacak.
Gidiyor baksana Cemre, ne yapacağız?
Alacak.
Hayır almıyor, korkmayın siz kızlar. Hırsız gidiyor galiba.
Alacak.
Biliyor musunuz ne yapacağız? Şimdi ona bir tuzak kuracağız. Olur mu? Ben mutfağa gitmeye. Kapıyı kapattı üstümüze. Gel bakalım gel. Gel gel. Gelin bakalım ona bir tuzak hazırlayalım. Gel. Gel ona bir tuzak hazırlayacağız. Aa, kapının burada duruyor. Görünmeyelim görünmeyelim. O gitsin aşağıda. Hayır hayır git hırsız. Ay dur, hırsızı şimdi bayıltacağız. Kızlar burada dur. Dur ben hemen ona bir şey yapacağız. Onu bayıltacağız, olur mu? Siz burada bekleyin, ben mutfakta bir şey alıp geleyim hemen. Bekleyin bekleyin. O burada görünmeyin, gelmeyin gelmeyin, orada durun. Siz orada durun, gelmeyin. Şimdi bununla onu döveceğim. O bayılır zaten direkt. Ben bir tane kafa... Nasıl oturuyor orada? Dur. Bekleyin, ben bir tane kafasına vuracağım. Dur dur bekle. Bekle.
Korkma.
Bekle bekle. Ah. Bayıldı galiba. Nasıl bayıldı bu? Aa. Bekle, bayıldı. Hırsızı bayılttık. Züleyha çabuk polisi ara sen. Onu bayılttık, şimdi maskesini çıkaracağız. Cemre gel. Gel maskesini çıkaracağız. Aa kendine gelmiş, sopayı da almış elisin. Ne yapacağız? Aa git buradan. Hırsız git. Hırsız gelme bize. Hırsız.